Selam çocuklar. Bugün farklı bir şey yapmak istedik. Bakın burada gördüğünüz kalıba Crybaby'lerimizi koyacağız ve buz tutturacağız. Sonra buzlardan çıkartacağız ve sıcak su dökeceğiz. Hangi Crybaby daha çabuk buzdan kurtulursa o Crybaby yarışmayı kazanacak. Ve bu yarışmayı Niloya ile düzenledik. Niloya, hadi başlayalım mı Crybaby'lerimizi kalıba koymaya? Hmm, ne zaman buz tutar bu? Dolaba koyalım, bilmiyorum. Bakalım ne zaman tutacak acaba? Şimdi arkadaşlar bu Crybaby'lerimizi kalıplara koyuyoruz. Evet, bunları biraz sıkıştıracağız. Rahatsız olmazlar umarım. Sen de gel bakalım. Sen de gel. Dalmaçyalı Crybaby. Çok tatlısın. Fare Crybaby. İşte Crybaby'lerimizi kalıplarına koyduk. Şimdi bunların üzerine su dökeceğiz. Evet. Ya bu iki tanesi boş kaldı. Bu iki yere de bir şey koymak istiyorum ben arkadaşlar. Buralara da iki tane prenses koyalım. Bir tanesi Elsa olsun. Diğeri de, bu da Elsa galiba. Bunu da koyalım. Bunların üzerine de su dökelim. Evet, bence oldular. Bakın çok komik görünüyor bunlar. Arka arkaya suyun içinde kaldılar. Niloya, hadi sen bunları götür. Buzluğa koy bakalım. Bir an önce buz tutsunlar. Hmm, tamam o zaman ben bunları böyle çekeyim. Hemen buzdolabına götüreyim. Gelin bakalım Crybaby'ler. Arkadaşlar, Crybaby'ler buzluğa girmeye gittiler. Diğer videomuzda bunları buz kalıplarından çıkartacağız ve üzerine sıcak su dökeceğiz. Bakalım hangi Crybaby buzlardan daha çabuk kurtulursa yarışmayı o kazanacak. Diğer videomuzu merak ediyorsanız arkadaşlar aşağıdan kanalımıza abone olun. Yoksa diğer videomuzu göremezsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.